Bilgi.
Aa, erkek.
Ya.
Ben mi öğrettiydim la o bilgiyi? Sanki birine dediydim.
Tabii canım.
Ah!
Lan lan lan. Oğlum Danador ana yan yanayız.
Öldü öldü.
Headshot'ı var.
Onu dur dur dur, onu yumruklayacağım ben, dur.
Altın. Tövbe estağfurullah ya.
Ya şu çocuğu elleme bak. Böyle çocukları öp başına koy kardeşim, dur. Ah adama.
Allah adam var. Galiba biraz kalabalık.
Selamünaleyküm dayı. Sen var ya sen. Dur dur dur, yumrukla. Parçala bunları. See you.
Kardeşim. Yallah yallah lobiye.
Hıyarlara bak ya. Nasıl bir pusucu ya. Nasıl pusmuş lan? Abi nefes almıyorlar ya.
Vallahi benim aklım gitti yalnız.
Vallahi nefes almıyor çocuk. Birazcık aklımız vardı, o da gitti lan Bekir.
Hata verdi abi. Bir kod geldi bilmiyorum.
Aa bak bak hıyara bak koşuyor. Elleme şunu, dur.
Adam çocukta M4. He sen M4 sıkıyorsun yani.
Omar 2020 model herhalde. Kardeşim 2 senede ne bilgisayarı, bir dur sakin. Vallahi Bekir anlamadım ya.
Yoksa ben çarpmıyorum. Onlar benim önüme çıkıyor aniden. Hop.
Aa adam var lan bug'ın üstünde.
Babaca nasıl fake attı? Nerede?
Sür sür.
Ne oluyor ya? Abi adamların toplantısını basmış gibi olduk ama.
Arabaya kim sürecek toplantısı yapın hadi bence. <laughs> Karar veremedi kardeşlerim.
Şey abi, kendim Polat Alemdar gibi hissettim.
Tüh. Erkek devam. Sür.
İki babayı basıp öldürdü. Durayım mı basayım mı?
Bas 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 bas.
Bence basayım.
Bas bas bas.
Ay çok kötü oynadım lan. Can basalım. Molotov çek.
Erkek molotof attı adam.
Helal lan. Helal lan. Adam.
<laughs> Bora gel, Bora Bora.
Abi asıl sen buraya gel. De ben çok kötü oynadım ya. Direkt oynadım abi.
Oğlum bence de saçma sapan oynadın Bekir ya.
Salak.
Ölseydik dayağı yediydik.
Şey abi şu çocuk ilk vurduğum var ya, o açıktaydı şurada.
Aa, onun bahanesi yok. Onun bahanesi yok.
Ben de dedim hemen bitir yapar vururum.
Öyle bir şey yok. Aha. Aha. Lan fişek atmış bunlar ya. Aa düştü lan.
Aa geldi lan.
<laughs> Lan fişek düştü lan. Ne kadar ballıyım ya.
Akıyor bugün maç.
Oo, böğün akıyor maşallah. Aha.
Lan.
Bekir. İki kişi en az. Gitme öyle.
Bot taklidi mi yaptı eğer kendi çapında.
Aynen bot taklidi. Erkek taklidi yaptı adam. Oy erkek bombası.
Geliyor.
<laughs>
Helal lan sana. Easy kardeşim.
Easy bro.
Nasıl yapıldığını seziyorum.
Devam et kanks. Devam et kanks. Sola git sola.
Devam ediyorum kanks. Nerede adam?
Kanks sola git sola. Ha böyle git. Ha buggy al buggy al buggy al. Tutmuş tut.
Alırız.
Alırız kanks.
Full benzinli.
Zafer abi aleykümselam. Eyvallah hoş geldin. Sola git kanks.
Gidiyorum kanks da drop sudan nerede?
Aa adam bayıldı lan suda. Kesin suyun içinde yattı o. Yürü bas.
Suyun içinde yattı ne demek?
Suda da bayılmazsın biraderim ya. Vallahi billahi. Tepeye çık tepeye oğlum, ne yapıyorsun? Manyak.
Bakalım abi şöyle bir kıyıya ne olacak?
Yo öyle bir şey yok. Hayır. Sen yukarı uç. Uç uç uç.
Yo uçmayacağım.
Uçma aferin. Seni test ettim. Bakalım cıvıtacak mı diye.
Bu saatten sonra kimseye eyvallahımız yok.
<laughs>
Full ciddi.
Bak bak bak. Buggy ile gelmiş. Dur. Alırım ben bunları.
Abi mesela emülatörde suyun altı gözüküyor ya. Bende gözükmüyor suyun altı. Nerede adam?
Suyun altı gözükmüyor mu sende?
Yo.
Aa bak geliyor bak. Aldım aldım.
Gör. Hele.
<laughs>
Vay enayi. Nasıl patladı ya?
Ah!
Lan abi. Lan ben nasıl?
Sürün kanks.
Evet. Sürüyorum. Ulan kalkanım var atamadım ya. Ne saçma bir kalkan sistemi var.
Oğlum adamı arabayla gelmiş Bekircan.
Güzel döndüm de abi kalkan atmıyor ki.
Atar atar. Büyüyünce atıyor.
Ben anlamıyorum niye atmıyor. Yarım saat kalkan uğraştırdı ya.
Oğlum önüme sürseydin nereye git?
Dolanalım abi şuraları. Bu çocuk direkt öldü mü abi?
Yo.
Aa bak anlam sıktılar gördün mü?
Nerede sıktı?
Şu taraftan. Muhsin gibi bir şey sıktı abi. Bu yönde. Bak bizon sıkıyor şu an.
Bu baygın nereye gittik oğlum?
Ondan da bilgi yok.
Nerede? Tamam Jimmy öldü.
Şöyle bir baktım.
Sür sür hadi sür.
Nereye abi? Ana bu çocuk çok uzak olamaz ya.
Adama doğru gitti ya.
Kayanın orada bir yerde. Bir cam basayım da abi.
Ha gördüm soldaki evde bas bas.
Evde mi? Basıyorum direkt.
He.
Ya hak. Olacak olacak hadi.
Biraz sollu git lan sollu oğlum böyle vur. Lan. Tamam aldım aldım dur.
Gir abi.
Ya bekle bekle gitme öyle adam. Dışarıda bekle.
Biliyorum. Abi bu adamın haberi yoktu he. Yaşanan olaylardan.
Bu öyle dolaşıyor ya koca.
Bu suçsuz da abi.
Oyunu keşfediyor.
Bu masum. Bu masum.
Masumları öldürdük Bekir. Bu kardeş ne abi? Yo yo tava atma.
Lan.
Erkek adama tava atılmaz.
Abi öyle
Hadi gidelim.
elimiz çarptı.
Bu niye şarjı değiştirmedi? Gel gel onun benzin az.
Sen konuşuyordun ya.
Sol sol sol.
Sağdan gidiyorum anla.
Ha sağ mı? Tamam bak.
Sağdan gidiyorum.
Oo alan çok geç. Alan çok şey. Anladın sen onu Türk iş.
Ah, ha işte ondan.
Ha işte ondan.
Alan ne ara oraya verdi ya? Bizim hiç haberimiz olmadı.
Bas bas kardeşim bas bas.
Ya bu buggy bozuk abi.
Oğlum sen şu arabayı sür artık ya. Öğren ya.
Buggy bozuk ya.
Durduk yere gideyim bir yere kafa atıyor ya çocuk. Allah'ım yarabbim. Lan düz yol lan.
Abi yol bozuk yol. Benimle alakası yok.
Furkan Gündoğdu aleykümselam hoş geldin.
Abi şu an araç sürme kamerası bug'da. Etrafa çok zor çeviriyorum ve şu an mesela lastiği nereye çevirsem ekran oraya dön.
Boş ya oğlum şu oynatma düz git düz düz. Şimdi adam gelecek vuramayacağım. Bekir cıvıtma Bekir.
Oo, nasıl fake attım abi? Cıvıtmadım abi. Ekranı şeyle çevirmekle uğraşıyorum.
Ya çarpsaydın.
Ekranı çevirmekle uğraşıyorum. Bir cam basalım.
15 kilim var belki şunu 20 yaparız.
Vallahi mı?
Aha.
Maşallah maşallah. Hadi gel gidelim abi o zaman.
Hadi gel gidelim. Uzaklara gidelim arabamla. Sür kardeşim bakalım. Uzaklara gidelim. Solda bir yerde olması lazım.
Ne kadar uzak mesela? Ney abi adam
Adamlar adamlar he he. Oy çok kasiye Bekir.
gidelim bakalım.
Yavaş gitme bak, yavaş gittikçe öldüreyim bizi.
Yavaş git.
Lan solda herhalde lan. Aa sağda sağda kulübenin orada bak. Araba var. Sağdaki evler var ya.
Kafayı atıyorum şuna.
Aa.
Lan lan lan. Lan gir.
Bekir gir lan gir lan. <laughs>
Giremiyorum. Lan gir artık. Lan ters.
Karşımızda da adam var bu arada. Şurada. Geldi bir daha. Yoksa bile artık var. Bekir bayılayım deme ha.
Abi bayıldım. Çocuk oynuyor abi açıktan. Neden? Bu DP bozuk ya. Abi orada bir tane daha var.
Yelen at yelen at. Yelen at bunlar oynadı.
Yok. Yeleğim yok. Vardı abi kırık, çok kırık.
Woohoo.
Abu sen nesin be? Ben yine bayıldım. Allah Allah. Helal.
Hadi bakayım kardeş.
Adamsın vallahi sen.
<laughs>
Sen kamera gibi bir şeysin he.
Eyvallah kardeşim. Kamer gibi bir şey miyim? Lan direkt kamerim desene. Hop.
Abi kameranın biraz daha üstüsün galiba.
Kaç kill? 19 23 mü?
Galiba.
Vay be, 23 kill. Adamsın adam. Eline sağlık Bekircan.
Eyvallah abi senin de.